Merhaba canlar, hoş geldiniz Lal Tarot'a. Şimdi platonik aşklar için bir açılım yapacağım. Yine iki tane destem var. 3 kart açılımı yapacağım. Birinci kartımız şu anki durumumuzu söyleyecek. İkinci kartımız bizim bariyerimizi, engellerimizi söyleyecek. Üçüncü kartımızsa çözüm nedir? Nasıl bu işi kurtarırız? Nasıl daha iyi bir hale getiririz anlamına gelecek. Birinci destem Yeşil Sihirbaz Tarotum. İkinci destem Yıldızlı Morgan Greer Tarotum. Bir de Fortune Reading kartlarımdan da bir tane seçeceğim. Bize bir şeyler daha söylesin diye. Neden? Çünkü farklı destelerin, özellikle Oracle destelerinin anlattığı ve farklı şeyler var, farklı tavsiyeler oluyor. Bakalım tarotumuzdan ayrı olarak bize ne söyleyecek. Şimdi birinci destemle başlıyorum. Yani Yeşil Sihirbaz Tarot destemle. Bu desteği de çok seviyorum. Çok iyi, çok güzel de çok ince kartları var. Şimdi içinde bulunduğumuz durum. O yıkılan kule. Engelimiz ve çözüm fırçası. Engelimiz tılsım dörtlüsü çıktı. Hiç şaşırmadım ne kadar. Ne kadar da şaşırmadım, ne kadar da <laughs> şaşırmadım. Şimdi yıkılan kule. Yani yıkılan kule normalde ne demektir? Ani bir şoktan dolayı dağıldığımızı, parçalandığımızı, oradan oraya bir şeylerin gittiğini, daha iyisinin gelmesi için eskiden olan şeylerin tamamen yıkılıp gittiğini söyler. Bu bizim durum, şu anki durumumuzda çıktığına göre. Biz şu anda yıkık dökük haldeyiz. Çok bir şey olmuş. Hiç beklemediğimiz bir şey olmuş platoniğimizle ilgili olarak. Bir haber almışız belki, ondan bir duyum almışız. Ya da bize karşı bir tavrı, bir davranış oldu. Ya da biz ona bir şey söyledik, onun bize verdiği cevap istediğimiz gibi olmadı. Dağıldık, bittik, gittik. Olabilir. Aslında bu çok da kötü bir şey olmaya da bilir. Neden? Çünkü bir şeyleri yapmak için önce bir şeyleri yıkmak gerekir.
Yani bir yerleri toparlamak için önce orayı bir dağıtmak, burada ne var ne yok bir göreyim de ona göre bir toparlayayım, burayı öyle bir düzenleyeyim deriz ya. Onun gibi. Engelimiz ne? Engelimiz tılsım dörtlüsü. Yani toprak kartıdır. Tılsımlar biliyoruz. Ve dörtlü kartlarda sabit temeller anlamına gelir. Tılsım dörtlüsü olduğunda diyor ki platonik olduğumuz kişi hiçbir şekilde hareket etmek istemiyor. Hiçbir şekilde hayatında bir değişiklik istemiyor. Zaten çok kapalı size. Hiçbir şekilde hiçbir şeyini sizinle paylaşmak istemiyor. Size hiçbir şekilde yakınlık göstermiyor. Hatta sizden yüzünü çevirmiş. Size hiç bakmıyor bile. Bariyerimiz de bu canlar. Kılıçası durumdan nasıl çıkarız? Bana diyor ki aklını kullan. Aklını kullan. Sen çok zeki bir insansın. Duygularının seni engellemesine müsaade etme. Yeni başlangıçlar için, yani yeni birini bul kendine demiyorum, lütfen yanlış anlamayın. Yeni hayatınıza dair hani yıkılan bu kuleyi yeniden inşa etmek için, yeni başlangıçlar için aklını ve kılıç cesaretini kullan. Sen çok akıllısın, çok cesursun, bir de çok hareketlisin, hızlısın. Hemen bir toparlan, aklını bir kullan, bir kendine gel. Eğer bu şekilde davranırsan artık o sana bakmayan yüzü sana doğru bakacak artık, merak etme. Sen bir parla ama. Bu yıkılan kule formundan çıkıp bir parla. Kimse gözünü alamasın senden, o da alamayacak. Zekanı kullan. Pratikliğini kullan. Cesaretini kullan. Dimdik ayakta dur. Kendin üzerine çabalamaktan asla vazgeçme. Sen kendin üzerine çalıştıkça ama aklını kullanarak kendin üzerinde çalıştıkça işte kendine iyi bakmak, iyi beslenmek, eğitimini en iyi şekilde yapmak, Cesur olmak, kendine güvenmek, zihinsel anlamda kendini güçlendirmekle ilgili her şey. Bunları yaptıkça parlayacaksın ve o da artık sana bakacak. O sana bakmayan yüzü sana bakacak da ben ne yaptım ya, hata mı yaptım? Evet ya, hata yaptım herhalde diyecek, bunu unutmayın. Bakalım Fortune Reading kartımız ne diyor? Bu konuyla ilgili olarak bize. Ha işte ne dedim? Yıkılan kule her şey mahvoldu falan filan ama bakın burada diyor ki dikenler. Mücadele etmek size yeni ve pozitif bir gelecek getirecek. Bakın. Bu zorluklarla, bu içinde bulunduğumuz yıkılmışlık durumuyla mücadele ettiğinizde size yeni ve pozitif bir gelecek getirecek. Parlayan güneş ışığını, uzaklardan doğan güneş ışığını görüyorsunuz diye düşünüyorum şu anda. Biraz daha yaklaştırayım. Nasıl aydınlandığınızı, nasıl neşelendiğinizi ve mutlu olacağınızı. Dedim ya size, parlayacaksınız. Parlamanız gerek. Onun size bakmayan yüzünü, o parlaklığınıza kendinize çekmeniz gerek. Bunu yapacak olan sizsiniz. Zaten burada da diyor ki mücadele etmekle yeni ve pozitif bir gelecek size gelecek. Zaten eski yıkıldı. Mecbur yenisini inşa edeceğiz, değil mi? Evet, birinci destemiz böyleydi. Bugün yaptığım okumalarda çok çok manidar kartlar çıkıyor. Şimdi ikinci kartımız da platonik aşklarımız için 3 kart açılımı yapacağız. Diyeceğiz ki şu an nasıl bir durumdayız? Engelimiz nedir? Ve bunun çözümü ne olacak? Kupa dokuzusu. Çok iyiyiz. Aslında mutluyuz. Ama bir eksiklik var. Kupa dokuzusu, kupa onlusu almamış. Eksiğimiz var ya, böyle böyle yıkık falan. İyiyim ben, çok iyiyim, çok mutluyum. Güzel bir çevrem var. Güzel arkadaşlarım var. Sosyal çevrem iyi, eğleniyorum. Ama bir eksiğim var. Şu anki durum bu. Tamamlanamadım henüz. Engelimiz de Değnek 9. Engelimiz de bizim bu platonik olduğumuz arkadaş bize bakmıyor. Arkasını bize dönmüş. Ve bizim bulunduğumuz çevrede sosyal hayatımızdan biri. Yani sadece iş yerimizden değil, aynı zamanda sosyal hayatımızda da karşılaştığımız biri arada bir ama hiç yani oralı değil. Çok hareketli, çok enerjik, çok eğleniyor hayat. O da vur patlasın, çal oynasın. O yüzden yani şu anki yaşamı çok tempolu, çok eğlenceli. Böyle enerjik bir yapısı var zaten. Kendisini işine adamış bir durumda. Aşkla ilgili şu an bir şey yok. Eğlence ve işle ilgili konumda şu anda. Hiç böyle o aşk kafasındayım ben falan yok yani. Size de hiç bakmıyor. Yani sizi görmüyor. Yani şu an onun ilgi alanında değilsiniz. Aşk yok ya. Ha. <laughs> Ama diyor çözüm olarak da şöyle bir şey söyledi. Tılsım. Özür dilerim. Değnek üçlüsü. Ay gösteremedim. Değnek üçlüsü. Değnek üçlüsü nasıl bir kart? Aksiyon, enerji vardır değneklerde. 3 numaralı kartlarda da ne vardır? Bütün üçlüler için konuşuyorum. Böyle bir birlikte olma, birileriyle beraber bir şeyler yaşama, iyi ya da kötü. İşbirliği anlamına gelir. Birlikte eğlenceli bir şeyler yapmak anlamına gelir. Mesela kupa üçlüsü de üçlü ilişkilerden kaynaklanan can yanmaları anlamına gelebilir falan. Bütün üçlülerde böyle birliktelik var yani. Burada da kupa üçlüsünde de hani dedim ya sadece iş hayatınızda değil sosyal hayatınızdan da tanıdığınız biri olması çok muhtemel. İş hayatınızda ya da okul hayatınızda onun hani aşkla ilgisi yok diyorum. Onun ilgi alanına siz de girersiniz. Yani onun ilgilendiği şeylerle siz de uğraşmaya başlarsınız eğer. Çözüm bu. Onun ilgilendiği şeyler içine siz de girdiğinizde ki aslında sizin de bu konuyla onun yaptığı şeylerle ilgilendiği şeylerle ilgili sizin de bir temeliniz var aslında. Siz de aynı konularla ilgileniyor olabilirsiniz muhtemelen. Bir işbirliği içine girme durumunuz, birlikte çalışma durumunuz olabilir. Ve böyle bir durum gerçekleştiğinde sizi görecek. Sizi fark edecek. Şimdiye kadar fark etmemesinin sebebi dedim ya hep eğlence ve işiyle ilgili. Yani aşkla ilgili çok hani duygusal işlerle çok ilgili değil. Hiç ilgili değil hem de. Ama Değnek üçlüsünde benim anladığım bir işbirliği içine girerseniz ve onun ilgi alanı olan şeylerle uğraştığınızda onun sizi görmesi ne imkan vermiş olacaksınız. Dedim ya zaten o neyle ilgileniyorsa, ilgi alanı onun neyse sizin de zaten ilgilendiğiniz bir şey. Yani sizin bu onun ilgi alanına girmek için, onun ilgilendiği şeylerle uğraşmak için kendimi değiştirmem mi gerekiyor gibi düşünmeyin. Çünkü ortak şeyleriniz var, ilgileriniz var. O yüzden de bir birlikte çalışma moduna girebilirsiniz. O zaman da onun dikkatini çekeceksiniz. Bu durumun çözümü de bu canlar. Peki Fortune Reading kartlarımız ne söylüyor? Ay çok heyecanlandım. Çok merak ettim. Çünkü diğerinde birinci destede tam böyle yerine söyledi. Yerinde bir şey söyledi. Bakalım size nasıl bir şey söyleyecek. Nasıl bir şey söylenir ki? Mahkeme. Hayatınızın birçok alanında içsel barışı getirecek ruh araştırması. Mahkeme. Burada da herkes hak ettiğini alacak diyor. Hayatınızdaki birçok alanda içsel bir huzurunuz olacak. Ruhunuzun istediği yöne doğru giderseniz. Şimdiye kadar yaptıklarınız çok güzel şeyler. Kupa 9'u bu içinde bulunduğumuz durumda bunu gördüm. Şimdiye kadar yaptığınız şeyler çok güzel şeyler. Sizi gerçekten besleyen, mutlu eden şeyler. Sonra kupa 9'lusu halinden kupa 10'lusu haline gelmek istiyorsun. Tamamlanmak, aşk anlamında tamamlanmak istiyorsunuz ama karşınızdaki insanın enerjisi daha çok iş ve sosyal hayattaki eğlenceye dönük. Siz de diyor ki eğer kendinizden, ne istediğinizden emin olursanız fark edeceksiniz ki onunla ortak olan şeylere sahipsiniz. Hani biraz önce dedim ya, onun yaptığı şeyleri yapmam için, onun ilgi alanına girmem için kendimi mi değiştirmeliyim? Hayır öyle demiyor. Sen diyor bir kendi içine bak. Çünkü sizin de zaten demin de söyledim bu kart açmadan önce de. Sizde de onunla aynı olan ortak bir şeyler var. İlgilendiğiniz ortak konularınız var. Ortak konuları bulduğunuzda bu sizin hayatınıza güzellikler, yenilikler, yeni bir nasıl söylenir, yeni bir başarı mı getirecek? Yani ilişkinizde bir olumlu davranışlar, olumlu süreçler getirecek. Ve bu da sizin artık daha rahat, daha huzurlu ve tamamlanmaya ermiş. Çünkü kupa onlusunda güzel bir aile hayatı, tamamlanmış, huzurlu insanların olduğu bir aile vardır ve inner peace, hani içsel barış, huzur, içsel huzuru getirecektir dediğine göre kupa onlusuna tamamlanmaya gittiğiniz anlamına gelir bu da. Bunun için de işte sizin o bahsettiğim ortak alanları bulup onun ilgilendiği şeylerin içine girmeniz lazım. O alanların içine girip sizin de bir şeyler yapabilmeniz lazım ki zaten onlarla, o konularla ilgili ilgilendiğiniz durumlar var. Şurada bir yıldız, parlayan bir yıldızla nasıl bir gözüme çarptı şu an. Umut var diyor, umut. Merak etmeyin. O da uyanacak. Mahkeme kararı kartı, uyanış kartı. Uyanacak. Ama sizin bu konuda yapmanız gereken şeyler var. Onun alanına girmeyi başarmanız lazım. Çok çevresinde kız da ya da karşı cins diyeyim. Çevresinde o anlamda baktığı bir kız ya da bir erkek de pek yok galiba. Platonik olduğunuz kişinin. Daha çok böyle dediğim gibi iş hayatı ve eğlence yani. Arkadaşları var, dostları var, okey. Ama böyle bir şey yok. Aşk kafası, aşk kafası yok yani. Onun gibi, onun hoşlandığı şeylerden hoşlanan, onun ilgilendiği şeylerle ilgilenen insanlar, bir insan istiyor hayatında. Bir kadın ya da bir erkek istiyor hayatında. Anladığım kadarıyla. İşin güzel tarafı siz de onun ilgilendiği o şeylerle aslında ilgileniyorsunuz. Ve bu konuda temel bir bilginiz var. Bu bilgilerinizi, onun ilgilendiği konularla ilgili temel seviyede sahip olduğunuz bilgileri daha çok arttırır, daha çok geliştirirseniz onun ilgisini çekmek anlamında daha başarılı olacaksınız. Ha, bu size de iyi gelecek. Yani her anlamda size iyi gelecek. Sadece onunla birlikte olmak anlamında değil. Sizin de sevdiğiniz şeyler olduğu için bunlar. Bu anlamda da size iyi gelecek dedi ikinci destemizde canlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.